Merhaba arkadaşlar. Canlı rakamlara şöyle baktığımda halka arz hisselerimizden Patek, Pasifik Donanım Yazılım tekrar tavana gitti gibi görünüyor. Açılışta dört yüz bin lot civarı alış emri vardı. Sonra bir bozma durumu oldu ama şu an gerek Bor şeker, gerek Pasifik Donanım Yazılım, gerek Limak Anadolu Çimento tavan serisi devam ediyor. Bor şeker canlanıyor gibi görünüyor arkadaşlar. Hani ben dün de Bor şekerden ümitliyim demiştim ama hani tavandaki alış emirleri Patek'te azaldı, bitti sayılacak şekilde Bor şeker bence tekrar toparlayacak gibi görünüyor. Bugün her nedense Ereğli Demir Çelik'ten hem bedelsiz sermaye arttırımı hem temettü kararı gelmiş olsa da BIST yüz endeksimizde ne yazık ki o şekil onu yansıtacak bir rakam silsilesi göremiyoruz. Hep kırmızı rakamlar, hep eksilerde. Umarız düzelir. Şöyle baktığımızda bu Patek, Pasifik Donanım Yazılım on ikinci tavanına gitti sabah arkadaşlar. dört yüz on iki bin lot alış emriyle. Sonradan bozdu ama tekrar tavana gitmeyi bildi. Şu an tavanda seyrediyor canlıda. Limak Anadolu Çimento'da bugün beşinci tavanını yapıyor. doksan bir milyon lot alış emri var tavanda. Sıkıntı görünmüyor onda ve Bor şeker, evet Bor şeker artı beşlere kadar, artı dörtlere kadar yükselmiş durumda. Gayet güzel arkadaşlar. Bir de hatırlatalım, bugün Mogan halka arz başvuruları bugün başlıyor. Bireysel eşit dağıtımda arkadaşlar, bireysel eşit dağıtımda halka arz menüsünden başvuru yapıyordunuz. Artemis halının da bugün son günü. Son gün bugün tamam eşit dağıtım saat bire kadar başvurunuzu yapmanız lazım. Biz de bugün başvurumuzu yapacağız. Dün yapamadık. Bugün yapacağız arkadaşlar. Umuyoruz güzel bir dağıtım olur ikisinde de ve Patek'i de takip etmeye devam edeceğiz. Az önce söylediğimiz gibi açılıştan sonra bir tavan bozma durumu oldu. on ikinci tavana gitti, geri düştü. Şimdi tekrar tavana gitti desek yeridir. dört yüz on iki bin lot tavanda alış emri varmış sabah açılışta. Şu an daha da güzel yerlere gidecektir diye umut ediyoruz, bekliyoruz. Takip edeceğiz. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşürüz.